Ömer Faruk'la Herşey kanalımızdan herkese merhaba. Bir profile buzdolabımız var. Videoya başlamadan önce lütfen kanalıma abone olarak destek vermeyi unutmayın. Üst taraf derin dondurucu, zaten alt tarafta normal soğutucu. Eğer buzdolabınız soğutmuyorsa, yani motoru çalışıyor, şimdi motorunda bir sıkıntı yok, çalışıyor. Ama üst tarafta şurada buzlukta buzlanma yapıyor. Aşağı tarafı da soğutmuyorsa ne yapılması gerekiyor? Bunu anlatacağım. Bunu uyguladığınız zaman %100 diyebilirim. Yani %90 diyeyim ben size. Buzdolapları kendine geliyor, soğutmaya başlıyor. Onun haricinde bir sıkıntı varsa zaten eğer motordan kaynaklı büyük ihtimalle gazı bitmiştir ya da motorunda bir arıza vardır. Onun haricinde genelde soğutmama sıkıntısı bundan kaynaklanıyor. Şimdi bunun kenarında, şu kenarlarda bir petekleri var bunun. Petek dediğim bunu soğutan böyle bir kısımlar var. Burayı soğutan, soğukluğu veren, çalıştırdığınız zaman yukarıda zaten ısı ayarı var. Daha önceki videomda göstermiştim. Bu ısı ayarı ile ayarlıyorsunuz ve kenarlarda burayı soğuk hava, derin dondurucu olarak soğutan kısımlar var. Bunlar çok aşırı ısınmadan olabilir. Çok fazla yüklenmeden olabilir. Çok fazla soğutma dediğimiz, yani üşüme dediğimiz buraları buzlanma olayı gerçekleşir. Ve daha sonra aşağıya yeterince soğuk. Burası buzlu görürsünüz, aşağıyı sıcak görürsünüz. En büyük sıkıntı buradan kaynaklanır. Aşağıdaki yiyecekleriniz bozulmaya başlar. Yukarıda da bu sefer soğuk vurur. Yukarı başka bir şey koyarsınız mesela derin dondurucuya. Çok aşırı derecede soğutur bu sefer. Yani bir sıkıntı meydana gelmeye başlar. Bunu nasıl çözeceksiniz? Bu söylediğimi yapınca %90 oranında gidecek. Bunu yapacağınız zaman fişini çekeceksiniz. Kış günleri genelde 2 gün, yaz günleri de böyle bir günde kendine gelir. Kapaklarını kapatıp kesinlikle çalıştırmayacaksınız. Yani dinlendirmeye bırakacaksınız. Oradaki buzullar eriyecek, makine bir kendine gelecek. Arkadaki gaz bir motorun içindeki gaz bir yerinde kalacak. Yani tekrar duracak. Makine bir kendini resetliyormuş gibi oluyor. Tekrar eski şekilde soğutmaya başlayacaktır. Yani burada yapacağınız tek şey, hiçbir servise çağırmadan, kendiniz hiçbir servise para ödemeden yapacağınız tek nokta fişi çekmek. 2 gün boyunca arkadaşlar kenardaki buzulların erimesini beklemek, makinenin kendisine gelmesini beklemek. Çünkü ben birçok kez denedim. Birebir karşılaştım, yaptım ve gerçekten faydasını gördüm. Tekrar bulaşık buzdolabım, yanlış söyledim kusura bakmayın. Buzdolabım tekrar yeterince soğutmaya, eskisi gibi soğutmaya başladı. Böyle bir durumla karşılaşırsanız mutlaka fişi çekin. Buzdolabınızı, yani yaz günleri bir gün, bir günde kendine gelir, erir kenardaki buzullar. Kış olursa 2 gün hava şartlarına bağlı olarak durdurup fişini çekip kapaklarını kapatıp kendine gelmesini bekleyin. Daha sonra çalıştırdığınız zaman mutlaka kendine gelecektir. Ben uyguladım. Umarım sizler için de faydalı olur. Lütfen güzel yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Abone olarak destek vermeyi unutmayın. Yeni yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.